Herkese merhabalar. Ben Doktor Hüseyin Cengiz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok iyisiniz. Beni soracak olursanız ben de çok iyiyim. Çok teşekkür ederim. 14. gebelik haftasına hoş geldiniz. Birinci trimesteri bitirdiniz sayılır artık. Bundan sonra ikinci trimestere, yani gebeliğin balayı dönemi denen döneme gireceğiz. Bu ne demek oluyor? Aslında artık kendinizi daha az yorgun hissetmenizi umuyoruz ve daha enerjik olmanızı umuyoruz. Enerjiniz geri geldikçe de iştahınızın daha iyi olacağını düşünüyoruz. Bu haftaya kadar ciddi bir kilo alımı önermiyorduk zaten. Hatta bu haftada bazı gebeler kilo bile verebiliyor. Ciddi bir kilo alışınız yoksa, yani genelde bu haftalarda 1-1,5 kilo maksimum öneriyoruz. Çünkü ilk trimester'da ekstra bir kalori almaya ihtiyacımız olmadığı için kilo sorununu şimdilik kafanıza takmayın. Bundan sonra bakalım nasıl gidecek, takip edelim. Diğer taraftan bebeğimiz hızla büyümeye devam ediyor. Kıpraşmaya, hareket etmeye devam ediyor. Hatta tekme bile atıyor. Ancak siz henüz bunları hissetmeyeceksiniz. Bebeğimiz artık, yani fetüsümüz yaklaşık 8,5 santim bir kivi meyvesi boyutunda ve hızla büyümeye devam ediyor. Kafasını zaten daha böyle yuvarlak ve büyük göreceksiniz bebeğin, özellikle ultrasonu izlediğiniz zaman hareket ettiğini göreceksiniz. Hatta bebeğimiz tekme bile atıyor bu aşamada. Ancak siz henüz bu tekmeleri hissetmeyeceksiniz. Ne zaman hissedeceğiniz ilerleyen haftalardaki videolarda takipte kalırsanız göreceksiniz zaten. Diğer taraftan bebeğimizin en önemli değişikliklerinden biri bu haftalarda özellikle çiş yapmaya başladığını biliyoruz. 12-14. hafta civarında. Özellikle de 14. haftadan sonra çişini yapıyor. Amniyon sıvısını oluşturuyor aslında. Amniyon sıvısına en büyük katkıyı yaptığı çiş yapıyor. Bu çişi tekrar yutuyor. Özellikle midenin gelişmesi, bağırsakların gelişmesi, akciğerin gelişmesi için bu sirkülasyonun olması gerekiyor. Yani çişini yapacak, o suyu yutacak. Bu bizim için çok önemli. Diğer taraftan bebeğimizin damak gelişimi tamamlanmış oluyor. Erkek bebeklerde prostat gelişmiş, kız bebeklerde ise özellikle yumurtalıklar karından pelvise doğru inmeye devam ediyor. Yani üreme organları da bir yandan gelişmeye devam ediyor. Özetle bebeğimiz hızla ve mucizevi bir şekilde gelişmeye devam ediyor. Tabii bu haftalarda özellikle annede bir takım değişiklikler oluyor. Özellikle duygu durum değişiklikleri de olabilir. Her türlü endişe nedeniyle bu haftalarda hamileyken ilişkiler zorlaşabiliyor. O yüzden eşinizle duygularınız hakkında konuşun. Eşinizi mümkün mertebe gebe takibi sürecinde, bütün gebelik sürecinde aktif rol alması için motive et. Bu çok önemli oluyor. İlişkilerin daha sağlam, daha sağlıklı olması açısından. Tabii sizde bu haftada çok değişik, farklı farklı belirtiler olabilir. 14. gebelik haftasında olan bir gebede neler olabiliyor değişik olarak? Yani biz pratikte gebelerden hangi şikayetleri, sıkıntıları dinliyoruz derseniz eğer, özellikle kanayan şişmiş diş etleri, round ligament ağrısı dediğimiz böyle tek taraflı bir kasık ağrısı, Özellikle rahim büyüdükçe rahim bağları çekilmesine bağlı olan kasık ağrısı, mide yanması, mide ekşimesi, hazımsızlık, nadiren yine bulantı, yine nadiren iştah değişiklikleri, yine baş ağrısı, baş dönmesi, burun kanaması, ayaklarda şişlik, memelerde ağrı, vajinal enfeksiyonlar, vajinal akıntı, idrar yolu enfeksiyonları, ellerde şişme, hamilelik maskesi dediğimiz, kloazma dediğimiz gebelik maskesi, yani şöyle yüzde ciltte renk değişiklikleri, özellikle memelerden süt kıvamında böyle beyaz bir sıvının gelmesi, gebelikte her türlü tuhaf duygu durum, değişik istekler, yine tat alma duyusunda değişiklik, daha yağlı ve sivilceli cilt, daha parlak ve gür saçlar. Bunlar işte gebelikte karşılaşabileceğimiz az önce saydığım pek çok belirti. Tabii ki bunları, yani enfeksiyonlar olsun, işte akıntı vesaire dedim, pek çok şey söyledim. Bütün bunları tabii ki doktorunuzun mutlaka haberi olması, kontrolünde olmanız gerekiyor. Elbette bunların hemen hemen hepsini görüyoruz. Gebelerin bir kısmı bunları daha çoğunu yaşıyor, bir kısmı daha azını yaşıyor. Ama bunların hepsini bir noktada yaşıyoruz gebelikte. Ve vücudun bir gebeliğe adaptasyon sürecinde verdiği reaksiyon çeşidi aslında bunlar. O yüzden bunlar olursa çok endişe etmeyin ama dediğim gibi rutin takiplerinizde olmalı. Doktorunuzun rutin bunlardan bilgisi olmalı. En azından muayeneniz olacaksınız. Bebeğin ve sizin iyi olduğunuzdan emin olacağız. Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. Bu haftada videoyu bitirmeden hatırlatmak istediğim bir şey var. Biz 12. haftada rutin idrar kültürü yapıyoruz. Yaptırmadıysanız şimdi yaptırabilirsiniz. Henüz geç değil. Ve 11-14. haftalar özellikle genetik testler için, özellikle ikili test için artık son haftadasınız. Yine yaptırmadıysanız bunun için hekiminizle görüşebilir, konuşabilir ve bu testinizi yaptırabilirsiniz. Artık ikinci trimestere giriyorsunuz. Gebeliğin balayı dönemine giriyorsunuz. Daha rahat bir dönem olacak. Takip aralıkları daha açılabilir çünkü daha az şikayetiniz olabilir. O yüzden şimdiden birinci trimesterde eksik gedik neyiniz varsa onları tamamlayın ve ikinci trimestere rahat döneme giriş yapın derim. Umarım videomu beğendiniz. Videomu beğendiyseniz beğendim butonuna basarsanız çok sevinirim. Bir dahaki haftada görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı gebelikler dilerim.